İşte <coughs> önce şunu söyleyeyim, yani işte uluslararası kurumlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler gerçekten önemli kurumlar. Yani bunlara başvuru yapılması meselesini yani hukuk mücadelesi açısından önemli bir adım olarak zaten görüyoruz. Bunu her fırsatta ifade ediyoruz. Yani AİHM gibi Birleşmiş Milletler de önemli. Ama tam anlamıyla Birleşmiş Milletler'e başvuru yapma meselesini ya bugüne kadar çok yapılmadı. Biraz teknik görüldüğünden dolayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararın Türkiye'de uygulanırlığı konusu birazcık daha yasal anlamda da bir yasaya bağlandığından dolayı herkes açısından daha kolay gözüküyor. Birleşmiş Milletler'in Haksız Tutukluluk Çalışma Grubu bir grubu var. Yani burada özel bir değerlendirme yapıyor. Tutuklama, gözaltına alma gibi işlemleri değerlendiriyor. Bununla ilgili süre sınırlaması yok. Aslında iç hukukla ilgili bir zorunluluğu yok. AİHM'de olduğu gibi yani iç hukuku tüket gibi bir şey de demiyor. Yani iç hukuku tüketme ile ilgili zaten Birleşmiş Milletler Anayasa Mahkemesi'nin bir kere iç hukuk vasfının olmadığına karar vermiş oldu. Yani Anayasa Mahkemesi'ne bile başvuru yapmaksızın gelinebiliyor. Bunun izahatını yapıldığında değerlendirme yapıyor. Yani buna formları var doldurulduğunda bu konuda uzman olan, Türkiye'de uzman olanlar var. İnternette bu konuda yardımcı olan insan hakları uzmanı hukukçular var. Yardımcı oluyorlar. Onlar üzerinden bu başvuruyu yapabilirler. Haksız tutuklama çalışma grubuna. Tutuklulukla ilgili ben şöyle diyorum. Mesela ilk tutuklama kararını AİHM'e götürülebilir. O süreç, iç hukuk süreci takip edildikten sonra AİHM başvurusu yapılabilir. Ama o tutuklulukla kalmıyor zaten. Yani her ay tutukluluk değerlendirmesi oluyor. İddianame düzenleniyor. Tutukluluğun tekrar talep ediyor. Tensiple tutukluluk kararı veriliyor. Tutukluluğun devamı kararları mahkeme tarafından veriliyor. Yani onlarca farklı tutukluluk kararları verilmiş oluyor. Bu kararlarından bir tanesini, birkaç tanesini de Birleşmiş Milletler'e götürmek mümkün. Yani o yüzden yani normalde insanlar birazcık mağdurlar bu konuda netice alabileceğini düşünmüş olsa iki başvuruyu da denemesi lazım.
Tamam, şöyle bir soru açmak için şunu sormak istiyorum. Hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne hem Birleşmiş Milletler Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu'na başvuru yapılabilir mi?
Evet. Şöyle yani aynı konuyla ilgili yapamıyorsun ama birden fazla tutuklulukla ilgili mesela ilk dediğim gibi ilk tutukluluğu AİHM'e götürmüşsün. Sonra tensiple verilen tutukluluğun devamı kararını BM'ye götürmüşsün. Ya bu mümkün. Artı zaten tutukluluk konusunda çok da şey yapmıyor, katı davranmıyor. Komiteye başvurduğunuzda ya komiteye başvuracaksınız ya AİHM'e başvuracaksınız diyor. Aynı konuyla ilgili iki başvuruyu kabul etmiyor ama çalışma grubu öyle değil. Çalışma grubuna birden fazla tutuklulukla ilgili başvuru yapılabilir. Bununla ilgili değerlendirme de yapar ve bir karar da veriyor. Ya burada ben şu meselesi önemli. Yani biz evet çalışma grubundan bu zamana kadar kararlar alındı. Akın Öztürk kararı alındı. Çok önemli bir karar. Yani bu karar hani dışarıdan bakıldığında şöyle önemli.
Türkiye'de bahsettiğimiz 16 yaşındaki çocuk, 14 yaşındaki çocuk, 12 yaşındaki çocuk da dahil olmak üzere herkese darbe isnadında bulunuyorlar. Yani darbeyi ya biliyordun ya destekliyordun, ya arkasındaydın, ya yanındaydın, ya önündeydin, ya bir tarafındaydın, isnadı var. Bize de var. Ya ben bu zaten TCK 309'dan anayasal düzeni yıkmaktan yargılanıyorum. Darbeyle bağlantılı gördüğü için. Ne bağlantım var? Hiçbir bağlantım yok. Şimdi bu noktada Akın Öztürk kararı herkesi ilgilendiren bir karar. Yani sen darbenin bir numarası olarak nitelendirdiğin bir kişi, onunla ilgili bir karar verilmiş ve deniyor ki tutuklamanın haksız olması falan değil. Yani tutuklama gerekçelerinin olmaması, yani ortada bir gerekçenin olmaması. Tutuklama gerekçesi yoksa ne diyoruz? Bir kişi neden tutuklanıyor? Suç işlediği konusunda şüphe var. Kuvvetli şüphe var. Suç işlediği. Yani sadece tutuklanması meselesi değil. Yani demek ki ortada suç işlediğine dair bir şüphe yok. Sen öyle bir pozisyonda tutuklamışsın. Suç işlediğine dair şüphe olmayan bir kişiyi darbenin bir numarası olarak nitelendiriyorsun. Bundan dolayı mahkum etmişsin. Bizi de hiç alakamız olmamasına rağmen darbeyle irtibatlandırıyorsun. Burada insanlar şöyle düşünebilir. Ya işte bahsettiğiniz darbenin bir numarası olarak nitelendirilen bir kişiyle ilgili verilmiş bir karar var. O karar sonrasında bu kişi tahliye edilecek mi? Edilmeyecektir. Ama o karar öyle önemli bir karar ki Anayasa Mahkemesi bunu görmek zorunda kalacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu görmek zorunda kalacak. Adalet Bakanlığı biz bu karar sonrasında ne yapmak zorunda kalacağız diye kıvranacak. Sonraki süreçlerde mecliste bir düzenleme olması gerekir mi diye düşünecekler. Eğer yargılama aşaması hala devam ediyorsa Yargıtay aşamasında Yargıtay bu karara rağmen nasıl bir aksiyon almam gerekir diye düşünecek. Yani o yüzden bir kere şunu kabul edelim. Biz uluslararası hukuk mercilerine yapılan başvuruların tamamı herkesin kendi dosyası ile ilgili yeni bir delil oluşturma çabası. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz Birleşmiş Milletler bir karar veriyor. Verdiği kararda diyor ki tutuklama şüpheye dayanmıyor. Tutuklamaya dayalı olarak ortada bir delil yok. Ya bu belge, bu karar elbet şey olacak, işlerlik kazanacak. Bir gün yürürlüğe girmiş olacak. O yüzden yani ben hani bunu zaten baştan beri tavsiye ediyoruz. Şöyle de tavsiye ediyorum. Ben kendi avukatlık sürecimde de diyorum ki ya ben örgüt suçlarıyla çok ilgilendim. Nitelikli örgüt suçları diyelim. Yani mali örgüt suçları. Yani zengin insanlardı müvekkiller. Hani her tutuklama kararını AİHM'e götürdüğümüz hadiseler oldu. 6 ay tutuklu kalmış. 6 ayda 6 sefer tutukluluğun devamı kararı verilmiş. 6 kararla ilgili AİHM'e başvuru yapmışız. Yani aslında usul bunu imkan tanıyor. Yani böyle yapılması gerekir. Yani o oradaki başvuru anlamında. Yani biz şu an gördüğümüz tablo itibariyle 130 bin tane insandan bahsediyoruz tutuklandığı. Ya bu sayı Değişiyor, işte tahliye oluyor, yeni insanlar geliyor. 150 bin olmuştur, belki 200 bin olmuştur. Artık o tutukluluk sayısını bilmiyoruz. 200 bin başvuruya karşı Birleşmiş Milletler'de yani onlarla ifade edilecek bir başvuru, AİHM'de 10 binle ifade edilecek bir başvuru. Yani çoğu insan başvuru ya süresinde yapmamış, ya işte başka nedenlerden dolayı yapamamış, avukatı olmadığından dolayı yapamamış, kendisi beceremediğinden dolayı yapamamış, parası olmadığı için yapamamış, bir şekilde yapılmamış ve böyle bir tabloyla karşılaşmış olduk.
Burada şöyle bir şey var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin şu aralar açıkladıkları kararların büyük bir çoğunluğu aslında haksız tutuklamaya ilişkin kararlar.
Tutuklama kararı. Evet.
Yani henüz daha verilen mahkumiyet kararları ile ilgili kararlar çıkmadı AİHM'den. Hala bu süreç hükümete bildirilenler var ama devam ediyor.
Yeni hükümete bildirdiği kararlar oldu. Evet.
Yani Akın Öztürk'ün tutuklanması ile ilgili bu karar aslında ne kadar süre içerisinde verilmiş bilmiyorum ama burada bu grafikte görünen şu: başvurunun incelenmesi ve karar verilmesi genellikle 6 ila 12 ay sürer.
Henüz daha. Evet.
Ancak süreci hükümetin yanıt süresi ve başvurunun karmaşıklığı etkileyebilir. Ama şöyle bir gerçek var yani AİHM'den daha hızlı karar veriyor Birleşmiş Milletler Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu uygulanabilirliği konusundan bağımsız olarak ki AİHM kararını da uygulamıyor yani hükümet.
Yine de bir yıl içerisinde bir netice çıkabiliyor. Evet.
Yani uygulamamak için ayak sürüyor.
Uygulamama ayrı bir başlık.
Evet.
Yani biz şunu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Bir, alınacak karar uygulanır mı uygulanmaz mı düşünmeksizin uluslararası mercilere, AİHM, BM'ye başvurularımızı yapalım. Oradan kararlar çıkartalım. Uygulanması ayrı bir, onun için ayrı bir eylem planı belirleyelim. Onun için mücadele edelim. Orada uygulanmasının yolu da aslında biraz şundan geçiyor. Biz Birleşmiş Milletler'le ilgili konuştuğumuz karar sayısı yüzlerle ifade ediyoruz. Yüzlerle değil de 10 binle ifade etmemiz lazım. Adalet Bakanlığı'nın bu konuyu çözüm getirmesi, Dışişleri Bakanlığı biz bunu ne yapacağız, Birleşmiş Milletler'de bununla ilgili durmadan bize bir şey söyleniyor diyebilmesi için 10 bin olsa mesela yani ortalık birbirine girecek. Yani şey anlamda, müsbet anlamda. AİHM'in önünde 100 bin tane tutukluluk dosyası. AİHM işini gücünü bırakır. Gerçekten bırakır. Çünkü yani AİHM kilitlenir diye düşündüğünden dolayı biz Türkiye ile görüşelim, Türkiye'yi çağıralım, biz oraya gidelim, bu meseleyi çözün diyelim derler. Yani çözüm bulma aşaması şöyle bir şey değil. Ya bu dosyalarla ilgili yani şey yapın, kapatın gibi bir değil de bunları çözün, gelmesin bu dosya. Yani haksız tutuklama yapmayın, şu şartlara uygulayın, şu şartlara göre tutuklama kararı verin meselesini çok rahat bir şekilde takip eder. O yüzden uygulama da aslında bize düşüyor. Yani bizim daha fazla efor sarf etmemize bakıyor.
Evet, Kronos'ta dün bir yazısı yayınlanan Doktor Selami Er var. Anayasa Mahkemesi eski raportörlerinden şöyle ifadeler kullanmış, onu okumak istiyorum.
Evet.
Darbenin bir numarası olarak lanse edilen bir kişi hakkındaki yargılamanın bütünüyle sorumlu olduğu, aleyhinde delil olmaksızın işkence altında alınmış ifadelerle savunma hakkı tanınmadan hüküm aldığı bir uluslararası kuruluş tarafından tescillenmişken, Darbenin kendisi hakkındaki hükümet tezi de artık inandırıcılığını yitirmektedir.
Evet.
Bu dava şunu göstermektedir. Kurgu mahkemelerde bir tiyatro gibi oynanarak karara bağlanan bu davalar gerçek bir mahkeme veya bağımsız bir kurumun karşısında çıkarıldığında lime lime dökülmektedir. Bu nedenle olsa gerek bu davalar bir oldu bittiye getirilerek tamamlanmış, gerçek bir yargılama yapılarak suçlular bulunmaya çalışılmamıştır.
Evet.
Akın Öztürk'ün o Genelkurmay'da alınan ve gördüğü işkence fotoğrafı işte diğerleriyle beraber yargılanan, burada daha önce de konuştuk. Bu dayaktan geçirilen, her türlü kötü muameleye maruz bırakılan o insanların içerisinden beraat eden insanların olduğunu söylemiştik burada.
Oldu. Evet.
Ya bu işkence altına alınan ifadeler üzerinden, o alınan ifadeler üzerinden bile verilen tutuklama kararının yanlış olduğunu söylüyor bu karar, tescil etmiş oldu.
Söylüyor tabii yani. Orada yani bahsettiği ya gerçekten tiyatro oynanıyor dediğimiz hadise ya Akın Öztürk'le ilgili bir kere baştan böyle bir şey söylemiş mi? Yani iktidar da söyledi herhalde. Yani darbenin bir numarası dedi. Artık orada siz yargılamada ne yaparsanız yapın hakimler o kararı verecek. Ya öyle bir tiyatro oynanıyor. Yani o yüzden bu dosya herhangi birinin önüne geçse objektif bakan birisi diyecek ya siz ne darbesinden bahsediyorsun?